Adana'da mevsimlik tarım işçileri kaldıkları çadırlarda aşılanıyor. Koronavirüsle mücadelede uygulanan birinci ve ikinci doz aşı miktarı son bir haftada 965.376 artış gösterdi. Bu sayının Haziran ayından itibaren artarak devam etmesi beklenirken aşı takvimi de adım adım ilerliyor. Adana'da mevsimlik tarım işçileri kaldıkları çadırlarda aşılanmaya başlandı.
10 bin nüfusa yakın tarım işçimiz var sürekli. Senenin 12 ayı. Tabii ki biz bu tarım işçilerimizi unutmadık. Devletimizin vermiş olduğu tüm imkanları sağlayarak, elimizdeki olan araçlarla, ekipmanlarla, personelimizle biz sürekli sahadayız. Bu insanlara yerinde bu sağlık hizmetlerini götürebiliyoruz. Aşı tanıması yapılan kişilerin yerinde aşısını yapıyoruz. Tabii ki bize gelemiyor bu tür insanlar. Hani tarlada çalıştığından dolayı. Bir de tabii ki yaşlısı da var. Genci de tanımlanmış engellisi de var. Onlara da ulaşıyoruz. Karataş'ın neresinde olursa olsun biz onlara ulaşabiliyoruz. İmkanlarımız var, araçlarımız da var.
Ne acısı var ne de bir şeysi var. Hiç sanki yapmamışım gibi.
Mutlu oldun mu aşını vurulduğun için?
Allah'a şükür aşı iyidir ya. Önlem, hastalık önlem için ya.